Sıdıka! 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 Hoppa Sıdıka!
Ne oluyor be?
Sana bir şey göstermem lazım.
Ay dur Şakir dur. Ne deli danalar gibi dolanıp duruyorsun?
Ya yerimde duramıyorum, çok heyecanlıyım. Göstereyim mi?
Ee, tamam hadi göster.
O zaman soyunmaya başlıyorum.
Ne yapıyorsun sen be? Hoş! Sen beni ne zannettin? Pis sapık!
Hey yo, sen yanlış anladın beni. İyi, ben aşkımı sırtıma dövme yaptırdım, onu göstereceğim. Göstereyim mi?
Allah Allah. Sevdiğin için. Yani sırtını mı dövdürdün?
He, öyle yaptım. Aşkımı ebedileştirdim. Bu fani vücut toprak oluncaya kadar bu isim benimle yaşayacak. Bak. Nasıl olmuş?
Sevdiğinin ismini yazdırdın. Ha Şakir?
He, öyle yaptım.
Vallahi ben seni yanlış tanımışım o zaman Şakir.
Ya böyle diyeceğini bilmiyordum he, vallahi. Etkilendin değil mi?
Yani aslında şaşırdım diyebilirim. Hani bu kadarını beklemiyordum. Aşkının ismini yazdırdın ha?
He, öyle yazıyor.
O zaman sana tayyarlan mutluluklar Şakir.
Tayyar mı? O kim ya?
Şey, yüz yetmiş dört puntoyla sırtında yazan isim. Tayyar.
Hu hu. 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 Yapma. Olmaz. Oh shit.